Evet, bu bizim musluklarımızdan gelen su. Bu suyu gönül rahatlığıyla içebiliriz.
Bir saniye efendim, bir saniye.
Bir müddet önce arıtma tesisimize alarm sistemi kurmuştuk. Bu alarm sistemi sayesinde arkadaşlarımız hemen uyarılıyor ve doğrudan doğru pompaları kapatıyorlar, arıtmaya bu şekilde su girişini engelliyorlar. Şimdi bu su bu şekilde gelirse çok az bir müddet, yani 5-10 dakika gelmiş olsa dahi tonlarca çökelti olacaktı ve aylarca bu çökeltinin boşaltmak için zamanımızı alacaktı. Yine şehir şebekesine girmiş olsaydı şebekeyi temizlemek belki 6 ayları, 7 ayları çok uzun bir zaman alacaktı. Bu sistem sayesinde ve arkadaşlarımızın uyanıklığı sayesinde hemen pompaları kapatmamızda büyük bir felaketin önüne geçmiş olduk. Burada kimyagerlerimiz var. Yarım saatte bir tahliller aldılar ve halk sağlığına gönderdiler. Her türlü kimyasal incelemeyi yaptılar. Bunun içerisinde çamur var, bakteri var, çeşitli yabancı unsurlar var. Bunların hepsinin tahlilini yaptılar. Suyu Erken vermeyelim ama temiz verelim gayreti içerisinde oldular. Ve bugün suyumuz belki de önceki vasfından daha güzel bir şeye dönüştü, vasfa dönüştü. Ve açıklama yaptık kendi hesabımızdan da artık bu suyumuzu rahatlıkla içebilirsiniz dedik. Ve gördüğünüz gibi şu suyumuz menba suyu kalitesine dönüşmüş oldu. Hemen tankerlerimizi getirdik ilk etapta. 130 noktaya şehrimizde tankerlerimizle kullanım suyu taşıdık. Daha sonra da pet sularımızı taşıdık. AFAD'la birlikte koordine olundu. Gerek Sayın Süleyman Soylu Bakanımız, gerekse biz, valimiz birlikte müşterek bir çalışma yaparak Şanlıurfa'da pet su oluşumunu sağladık. Bunları da yine muhtarlarımız vasıtasıyla halka dağıttık. Hem bir yandan içme suyu hem tankerlerle kullanma suyu taşıyaraktan bu krizi vatandaşlarımızın en alt seviyesinde geçirmesi için büyük bir gayret sarf ettik. Evet, bardaklarını uzatsınlar, çeşmelerini açsınlar, gönül rahatlığıyla bu suyu içsinler.